Bu dünya teknolojik gelişmeler bizimkinden çok daha hızlı ilerlemiş, bazı teknolojiler çok daha gelişmiş ama toplum hala bin dokuz yüz ellilerin havasında. Tüm ülkeler nükleer savaşın eşiğine gelmişken Vault-Tec adında bir şirket insanların korkularından besleniyor ve faydalanıyor. Amerika'nın dört bir yanında yüzlerce sığınak inşa ediyorlar ve büyük bir reklam kampanyası başlatıyorlar. Bir gün gerçekten de bombalar düşüyor, insanlar sığınaklara koşuyor, yeryüzünde neredeyse herkes ölüyor, hayatta kalan az kişi ise vahşi topraklarda korkunç bir hayata mahkum oluyor. iki yüz on dokuz yıl sonra Vault otuz üç hala ayakta, komşu sığınaklar otuz bir ve otuz iki ile yan yana duruyorlar ama insanlar öylece gidip gelemiyor. Yıllar içinde aralarında ihtiyaç oldukça kaynak ve insan değişimi yapılıyor. Ana karakterimiz Lucy, Vault otuz ikiden biriyle evlendirilecektir. Kapılar açılır ama gelen insanlar aslında yüzeyden gelen yağmacılardır. Katliam başlar, birçok kişi ölür. Yağmacıların lideri Lee, Lucy'nin babasını yani Vault'un gözetmenini kaçırır. Lucy babasını kurtarmak için yüzeye çıkmak ister ama Vault'taki diğerleri buna yanaşmaz. Bunun üzerine kardeşi Norm'u ve eski sevgilisi Chad'i ikna ederek kapıyı açtırır ve babasının peşine düşer. Yeryüzünde Brotherhood of Steel adında paramiliter bir örgüt vardır. Amaçları savaş öncesi teknolojileri toplamak ve sıradan insanların eline geçmesini engellemektir. Maximus adında bir çocuk küçük yaşta bu örgüte katılmış, asker olarak yetiştirilmiş. Bir gün en yakın arkadaşı Dane bir şövalyenin yardımcısı yani Squire seçilir. Maximus kıskanır. Ertesi sabah Dane'in çizmelerine gizlice bıçak yerleştirir ve adaylıktan atılır. Suç Maximus'un üzerine kalır ama buna rağmen Elder Quintus yani yeni yaver olarak Maximus'u seçer. O ve şövalyesi Enclave'den kaçan ve tüm çorak toprakları değiştirecek bir teknolojiye sahip olan bir bilim adamının peşine gönderilir. Yola çıkarlar ama şövalye Maximus'u küçümseyip eğlenmek için yere iner. Bu mutant ayının saldırılarına uğrarlar. Şövalye ağır yaralanır. Maximus onu ölüme terk edip zırhı üzerine geçirir ve kendi yoluna devam eder. Bu sırada bilim insanı Wilzik'i görürüz. Enclave için çalışmıştır. Köpeğini deneylerde kullanarak küçük bir cihaz geliştirmiş ve bunu kendi boynuna enjekte etmiştir. Enclave tarafından aranmaktadır. Bir grup ödül avcısı ve Howard adında bir ghoul'u mezardan çıkarır. Ghoul'lar dayanıklıdır ama akıllarını kaybedip vahşileşebilirler. Howard ise yüzlerce yıldır yaşayan ve en iyi ödül avcısı olarak tanınan biridir. Kendi yoluna koyulur.
Lucy bu sırada Philly adlı bir kasabaya gelir. Babasını kaçıran Lee hakkında bilgi toplamaya çalışır ama kimse konuşmaz. Tesadüfen Wilzik'le karşılaşır. O Lucy'ye eve dönmesini öğütler. Tam o sırada Howard çıkar ve Wilzik'i almak ister. Kavga başlar. Maximus da zırhıyla oraya çıkar ama deneyimsiz olduğu için iki yüz yıllık ödül avcısına yenilir normal olarak. Yaralı Wilzik Lucy'den onu belirli bir yere götürmesini ister. Ölmek üzere olduğunu, zehir aldığını ve kafasında herkesi peşine düşüren şeyin bulunduğunu söyler. Lucy'den kafasını kesmesini ister. Lucy bunu zor da olsa kabul eder. İçine bir takip cihazı yerleştirir ve yola çıkarlar. Yolda dev bir yaratık bu kafayı yutar. Lucy ve Howard peşinden gider ama başaramazlar. Howard ghoul olmamak için ilaca muhtaçtır. Bu yüzden Lucy'yi satmaya karar verir. Onu organ ticareti yapan bir yere götürür ama Lucy kurtulur. Diğer mahkumları da serbest bırakır. Serbest kalan vahşi ghoul'lar tesisi basar. Lucy Howard'a ilacını verir ve kendi yoluna devam eder. Maximus ise zırhını tamir etmeye çalışmaktadır bu sırada. Telsizden üstleri tarafından çağrılır ama şövalyenin öldüğünü söylemeye korktuğu için kendini şövalye olarak tanıtır ve yaver öldü der. Maximus bilim insanını bulduğunda yaptıklarının affedilebileceğini ummaktadır. Karargah ona yeni bir yaver Thaddeus'u gönderir. Maximus yüzünü gizleyerek zırha girer ve ikisi birlikte Ghoul'un radyasyon izini takip ederek bir göle ulaşırlar. Burada aynı dev yaratık tekrar saldırır. Maximus onu öldürmeyi başarır ve bir süre sonra Maximus kim olduğunu Thaddeus'a itiraf eder. Yaver gerçeği Brotherhood'a söyleyeceğini söyler. Bunun üzerine Maximus onun bacağını kırar ve öldürmeye kalkar ama Thaddeus zekice davranıp zırhının enerji reaktörünü çıkarır ve bilim insanının kafasıyla birlikte kaçar. Maximus ise devre dışı kalmış zırhın içinde sıkışmıştır. Tam o sırada Lucy onu bulur ve zırhın içinden çıkarır. Maximus ölmek üzere olan Lucy'ye radyasyon karşıtı ilaç verir. İkisi birlikte kafanın peşine düşerler. Yolda Shady Sands adlı bir şehre varırlar ama buranın dev bir kraterden ibaret olduğu görülür. Burası Maximus'un doğduğu yerdir. Aynı zamanda New California Republic'in merkezidir. Yani düzenin ve yasanın hakim olduğu büyük bir yerleşim merkezi. Ama biri burayı nükleer bombayla yok etmiştir. Kahramanlarımız kısa süre sonra yamyamların saldırısına uğrar. Maximus yaralanır. Lucy bir hastane bulur ama orada tuzağa düşerler. Gözlerini açtıklarında kendilerini Vault dörtte bulurlar. Buranın halkı yüzeyden insan toplamaktadır. Lucy ise bir şeylerin garip olduğunu fark eder. Örneğin hayatta kalan bazı kişilerde mutasyonlar vardır ve dışarıdan gelenlerin çoğu babasını kaçıran Lee'ye tapmaktadır.
Lucy gerçeği öğrenmek için yasak olan on ikinci kata iner. Burada bir laboratuvar keşfeder. Zamanında bilim insanları hamile kadınlar üzerinde korkunç deneyler yapmış ve canavar gibi yaratıklar üretmiştir. Ayrıca dondurulmuş odalarda genç kızların saklandığını da görür. Kaçmaya çalışır. Hatta bir bilim insanını yaralar ama yakalanır. Ardından ona tüm gerçek anlatılır. Meğer Vault dört aslında sadece bilim insanlarından oluşuyormuş. Eskiden gerçekten insanlık dışı deneyler yapmışlar ama uzun zaman önce bunlara son verilmiş. Lucy'nin gördüğü kapsüllerdeki kadınlara ise dokunmamışlardır. Çünkü onları öldürmenin de insanlık dışı olduğunu düşünürler. Lucy içeridekilerden birini yaraladığı için Vault'tan kovulur. Onunla birlikte Maximus da yüzeye çıkar. Bu sırada bacağı kırık olan Thaddeus bilim insanının kafasını Brotherhood'a teslim etmek için bir iletişim kulesi arar. Ama bu yarayla oraya varamayacağını anlar. Yolda garip bir adamla karşılaşır. Adam kendini doktor olarak tanıtır ve Thaddeus'a bazı ilaçlar verir. Doktorun verdiği ilaç sayesinde Thaddeus'un kırık bacağı anında iyileşir. Doktor karşılığında enerji reaktörünü alarak oradan ayrılır. Kısa süre sonra Thaddeus bir iletişim kulesi bulur ve Brother of Steel ile bağlantıya geçer. Tam o sırada Lucy ve Maximus onu bulur. Dikkatsiz Thaddeus bir tuzağı etkinleştirmiştir ama boynuna saplanan ok onu öldürmez. Lucy ve Maximus Thaddeus'a aslında bir ghoul'a dönüştüğünü söyler. Brotherhood bunu öğrenirse onu öldürecektir. Bunun üzerine Thaddeus kaçar. Fakat bilim insanının kafasını Maximus'a bırakır. Maximus ise kafayı Lucy'ye verir. Çünkü yolculuk boyunca kıza aşık olmuştur. Sonra Lucy'ye kaçmasını emreder. Kendisi ise rastgele bir kafayı alıp üsse geri döner. Elder Quintus şövalyenin başına gelenleri ve kafanın sahte olduğunu öğrenir. Yine de Maximus'ta potansiyel görür ve ona son bir şans verir. Maximus'a Lucy'nin nereye gittiğini söylemesini ister ve Brother of Steel'den bir birlikle onun peşine düşmesi görevi verilir. Sezon boyunca Lucy'nin kaçtığı Vault otuz üçte de gelişmeler olur. Lucy'nin kardeşi Norm, Raider'ların içeri girişinde bir gariplik olduğunu fark etmiştir. Chad ile birlikte Vault otuz ikiye giden kapıyı açmaya çalışırlar. Yolu temizlediklerinde insanların aslında yıllar önce öldüğünü keşfederler. Bunun üzerine Vault otuz bir ile ilgili korkunç bir sırrı da öğrenirler. Görünüşe göre Vault otuz birde yaşayanlar birbirlerini öldürmüştür. Ardından Raider'lar kapıyı dışarıdan açmıştır. Norm kapının annesinin anahtarlarıyla açıldığını fark eder. Bu annesinin zamanında sığınaktan çıktığı anlamına gelmektedir. Norm daha sonra tüm Vault'ların gözetmenlerinin yıllar boyunca aslında Vault otuz birden seçildiğini öğrenir. Bu sırada yeni gözetmen Vault otuz ikiyi yeniden doldurmaya karar verir. Vatandaşlar oraya gönderilir ama yer çoktan temizlenmiştir. Toplu katliamın izleri yoktur. Halkın yarısı oraya taşınır ve genç bir kız olan Stephanie, ki o da yıllar önce Vault otuz birden gelmiştir, gözetmen olarak atanır. Norm gizlice komuta odasına girip Vault otuz birin kapısını açar. İçeri girdiğinde buranın gözetmeni ile karşılaşır. Bir kavanozun içindeki bir beyin. Beyin onu durdurmaya çalışır. Norm ışıkları açar ve yüzlerce insanın uyutulduğu kapsülleri görür. Gözetmen ona artık çok şey bildiğini ve buradan çıkamayacağını söyler. Bu sırada Lucy bilim insanının kafasını teslim etmesi gereken yerleşime ulaşır. Burada Lee ile karşılaşır ve babası Hank'i bir kafesin içerisinde görür. Lucy kafayı babasıyla değiştirmeyi teklif eder. Lee kabul eder ama önce Lucy'ye Hank'in kim olduğunu ve kafanın neden bu kadar önemli olduğunu açıklar. Meğer bilim insanı soğuk nükleer füzyon cihazını yapmıştır. Yani sonsuz enerji kaynağı. Ama bu cihazı aktive etmek için gereken kodları sadece Hank bilmektedir. Çünkü Hank aslında iki yüz yıl önce doğmuştur. Bu sırada Howard'ın geçmişini de öğreniriz. Howard savaş öncesi bir aktördür. Eşi Barb ise Vault-Tec'te üst düzey bir yöneticidir. Howard eşinin isteğiyle Vault-Tec'in reklam kampanyalarında rol alır. Ancak iş arkadaşları onu küçümser. Çünkü Vault-Tec nükleer savaşı kışkırtan bir şirket olarak görülmektedir. Howard, Vault-Tec'in halka bir şeyler gizlediğinden şüphelenirler ama eşi endişelenmemesini, kendi konumu sayesinde ailecek bir sığınakta yer alacaklarını söyler. Kısa süre sonra Howard, gelecekte Lucy'nin babasını kaçıracak olan Lee tarafından gizlice aranır. Lee, Howard'a eşini takip etmesini ve Vault-Tec'in gerçek amacını öğrenmesini önerir. Ona bir dinleme cihazı verir. Howard böylece Amerika'nın en güçlü şirketlerinden birinin başkanının gizlice toplantısını dinler. Bu toplantıda Barb diğer şirketlere Vault yatırımlarına girmelerini teklif eder. Onlara kendi istedikleri deneyleri yapabilecekleri sığınakları vaat eder. Ardından Barb şirketin Amerika'da kendi bombalarını patlatıp küresel nükleer savaşı başlatmayı planladığını açıklar. Böylece yüzeydeki tüm insanları yok edeceklerdir. En üst düzey yöneticiler kriyo kapsüllerde dondurulacak, zaman geldiğinde uyanarak insanları sığınaklardan çıkarıp yüzeyde yeni bir dünya kuracaklardır. Howard duydukları karşısında şok olur. Tam o sırada içeri genç Hank, yani Lucy'nin babası girer. Hank de Vault-Tec'te çalışmaktadır. Günümüzde Howard, Lee'ye gidip eşinin ve çocuğunun nükleer kıyametten sonra nereye gittiğini sorar. Lee hikayesine devam eder. Lucy'ye Hank'in soğuk füzyon cihazının erişim kodlarına sahip olduğunu ve Vault-Tec'in bu teknolojiyi zaten uzun süredir bildiğini anlatır. Lucy, Hank'in aslında kim olduğunu öğrenir. Annesi çocuklarıyla birlikte Vault'tan kaçmış ve Lee ile karşılaşmıştır. Birlikte Shady Sands adlı kasabaya yerleşirler. Burası Yeni Kaliforniya Cumhuriyeti'nin merkezidir ve Lee onların lideridir. Ancak Hank karısının nereye kaçtığını bulmuştur. Çocuklarını geri almış ve kasabayı bir atom bombasıyla yok etmiştir. O patlamada Lucy'nin annesi ölmüştür. Tam olarak ölmez ama masada kendisini bir zombi olarak görürüz. Bu sahnede oldukça dramatiktir Lucy açısından. Tam bu sırada Brother of Steel saldırır. Askerler soğuk füzyon cihazını ele geçirmek için komuta merkezine doğru ilerler. Yolda Howard ortaya çıkar ve kolayca bir grup askeri öldürür. Maximus Lucy'yi bulur ve kasabayı Shady Sands'i babasının yok ettiğini öğrenir. Maximus onu öldürmek ister ama Maximus'u bayıltır. Howard da gelip ve Hank'e ailesinin nerede olduğunu sormak ister. Fakat Hank kaçar. Lucy neden onu serbest bıraktığını sorar. Howard Hank'i takip etmenin onu sorgulamaktan daha kolay olduğunu söyler. Ardından Lucy'ye birlikte çalışmayı teklif eder. Lucy kabul eder ve yolculuklarına sezon boyunca çeşitli karakterlere eşlik etmiş olan bilim insanının köpeği de katılır. Bu sırada ağır yaralı Lee komuta merkezine döner ve Los Angeles'a elektrik sağlayacak olan soğuk füzyon reaktörünü çalıştırır. Ardından ölür. Tam o an Brother of Steel askerleri içeri girer. Lee'nin ölümünden Maximus'u sorumlu tutarlar ve soğuk füzyon cihazını onun getirdiğine inanırlar. Son sahnede Hank'in Vegas'a doğru yola çıktığını görürüz. Böylece Fallout dizisinin ilk sezonu sona erer. İkinci sezonda New Vegas'ta geçecek. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer ki özeti beğendiyseniz kanala abone olur ve videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.